Titus, Roma'nın en şanssız imparatoru. Peki sizce bu konuda haksız mıyım? Gelin Titus'un hayatını beraber inceleyelim. Titus, otuz Aralık günü Semtizonium yakınlarında küçük ama iyi olmayan bir evde dünyaya geldi. Küçükken bazı yetileriyle ön plana çıktı. Askeri ve sivil sanatları öğrenmeye çok hevesliydi. Çok iyi silah kullanır, ata biner, ustaca kitara çalar ve şarkı söylerdi. Yani imparator olmadan önce sevimliliği ve başarılarıyla herkesin sevgisini ve saygısını kazanmaya çalışan bir Roma yurttaşıydı. Ama babasının imparatorluğu ve uyguladığı politikaları yüzünden bu pek mümkün görünmüyordu. Bu algıyı ise Tribunus Militum yani Roma ordusunun atlı bir subay olduktan sonra yıkabildi. Görev yaptığı yerlerde çok sevildiğini adına dikilen yazıtlardan ve yaptırılan büstlerden anlayabiliyoruz. Askerlik görevini bir süreliğine bıraktı ve forumda çalıştı. Burada da başarılı bir çalışma yürüttü. Sonrasında askerlik mesleğine tekrar geçiş yaptı ve Roma'nın lejyoner komutanlığını üstlendi. Titus verilen görevleri başarıyla yaparak babasından kendisine kalan algıyı yıkmış oldu. İmparator olma sürecinin bu algıyı yıkmak için verilen mücadele sonucunda doğduğunu söyleyebiliriz. Bütün bu başarılar ve anlattıklarımdan daha fazlası gittiği her yerde Titus'u ön plana çıkarmış ve askerler tarafından imparator diye isimlenmesine neden olmuştur. Askerlerin Titus'a imparator demesi, Titus'un Mısır yolculuğu için apisöküzü kurban etmesi ve bu kurban töreninde taç takması sonucunda Roma halkı Titus'un babasından ayrılacağını ve Doğu Krallığı'nın Titus'a verileceğini düşünmüş ve bu düşünce bazı kuşkulara yol açmıştır. Bu düşünceleri ve kuşkuları yalanlamak isteyen Titus, Roma'ya gidip babasının huzuruna çıkarak "Geldim, işte ben geldim baba" demiştir. Bu olaydan sonra Titus babasıyla birlikte imparatorluğun koruyucusu olmuş, beraber sensörlük yapıp konsüllükte görev arkadaşı olmuştur. Aynı zamanda Titus babasının yönetim görevlerini üstlenerek adına mektuplar yazmıştır. Babası öldükten yani milattan sonra yetmiş dokuz yılında tahta çıkmış ve Roma'nın yeni imparatoru olmuştur. Titus'un hayatını çok kısa bir şekilde özetledikten sonra asıl konumuza yani Roma'nın nasıl oldu da en şanssız imparator olduğu konusuna değinebiliriz. Babasından kalan algının kahramanımız Titus için bir şanssızlık olduğunu söyleyebiliriz. Titus'un bu algıyı yıkmak için neler yaptığını ve nerelerde çalıştığını söylemiştik. Ama önünde duramayacağınız ve ne yaparsanız yapın şanssızlığın getirdiği gerçeği değiştiremeyeceğiniz bazı durumlar vardır. Ne mi anlatmak istiyorum?
Kendinizi kahramanımız Titus'un yerine koyun. Babanızdan kalan algıyı yıkmak için çok çalıştınız ve sonunda imparator olabildiniz. Ama imparatorluğunuzun ilk yıllarında ülkenizde bir yanardağ patladı. İmparatorluğunuzun ikinci yılında ise veba salgını başladı. Üçüncü ve son yılında ise büyük bir yangın çıktı. İşte bu yüzden bence Roma'nın en şanssız imparatoru Titus'tur. Peki sizce bu konuda haksız mıyım?